Yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugünkü içerimizde yine ücretli ve ücretsiz şeklinde birçok etkinliğimiz olacak ve ben yine bugünkü video içerisinde tarihlerle beraber sizlere söyleyeceğim. Peki ne tür etkinlikle gelecek, hemen kısaca sizlere anlatayım. Tilki etkinliğimiz gelecek arkadaşlar. Biz oyunculara ücretsiz dinamik ikili kartı verilecek. Sevgililer Günü'ne özel olan tüm ödülleri ve son olaraktan da yeni gelecek olan ve herkesin beklemiş olduğu şans çarkında bugünkü video içerisinde elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlere anlatmaya ve göstermeye çalışacağım. Ama onun öncesinde ise arkadaşlar bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalıma da destek vermek istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Ve onun haricinde ise şu anda ekranda görmüş olduğunuz katılan arkadaşlara da teşekkür ederim. Kanalın gelişmesinde ve büyümesinde oldukça büyük bir rol oynadıkları için. Evet, her neyse arkadaşlar, şimdi gelelim yeni geleceklere ama onun öncesinde ise küçük bir reklam arasına gidiyoruz. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bu kanalın bir sponsoru yok. Çünkü bu kanalın sponsoru sizlersiniz. Bu kanalda atılan tüm yorumları okuyorum ve attığınız tüm yorumlara değer veriyorum. Ve sizler de bu kanala destek vermek istiyorsanız eğer katıl kısmına göz atabilirsiniz. Ayrıcalıklarından da yararlanabilirsiniz. Aynı şekilde ben üyeliklerle uğraşmak istemiyorum. Yorumlar kısmına atmış olduğum soru yorumunu video içerisinde cevap gelsin diyorsanız eğer yine tek seferlik süper teşekkür alaraktan bir sonraki videoda sizin yorumunuzu da video içerisinde cevaplarız diyelim. Ben öğrenciyim veya param yok da diyorsanız videolarımızı sosyal medya adreslerinde paylaşaraktan en büyük desteği de sağlamış olursunuz. Unutmayın, bu kanalın bir sponsoru yok. Çünkü bu kanalın sponsoru sizlersiniz. Evet, ilk olarak arkadaşlar bu şekilde bir etkinliğimiz geliyor. Yine etkinlik içerisine baktığımızda eğer içerisinde ilk olarak bu tarzda bir kız kıyafeti olacak. Yine kit bastığında ise küçük bir tilki animasyonuyla beraber geliyor. Yine onun haricinde bu tarzda bir erkek kıyafetimiz olacak. İfademiz ve gardiyanımız yine bu etkinlik içerisinde gelecek. Yine ise bu etkinliğin geliş tarihi ise şu an için beş Şubat olarak gözüküyor. Tabi Avrupa serverı için dört Şubat'ta gelme ihtimali de var. Yine dediğim gibi arkadaşlar içerisinde dört farklı eşyamız var. Bir adet gardiyan, bir adet ifade, kız ve erkek kıyafetleri olarak bu tarzı bir etkinliğe bizim Avrupa serverına gelecek. Yine geldiği zaman arkadaşlar bu etkinliğe sizlerle beraber de bir elmas harcama kesinlikle yaparız. Evet, her neyse şimdi arkadaşlar gelelim sevgililer günüyle beraber verilecek olan ücretsiz eşyalara ve bu ücretsiz eşyalar içerisinde şu an için dinamik ikilinin kartı ücretsiz şekilde verilecek ve yine arkadaşlar bunlar da günlük giriş ödülü olarak verileceğini düşünüyorum. Tabi buradaki büyük ödülümüz sadece dinamik ikili ile ilgili değil, onun haricinde de yine birbirinden farklı ve ücretsiz olan ödüllerimiz de verilecek.
Evet, her neyse arkadaşlar, lafı daha fazla uzatmadan şimdi gelelim dinamik ikili, yani sevgililer güne beraber verilecek olan ücretsiz ödüllere. İlk olarak bu tarzda avatarımız, yine onun haricinde iki tane paraşüt verilecek. Ve yine onun haricinde ise arkadaşlar bu şekilde bir dinamik ikili verilecek. Toplamında şu an için dört tane ödül gözüküyor ve bu dört ödül ise günlük giriş yere gelecek. Ve yine sevgililer günü yaklaştıkça ücretsiz verecek olan diğer ödülleri de sizlere gösteririz diyelim ama şu an için verecek olan ücretsiz ödüller bu şekilde gözüküyor. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar sevgililer gününde gelecek olan ücretsiz ve ücretli olan tüm eşyaları gösterelim sizlere. Evet, bildiğiniz üzere on dört Şubat'ta sevgililer günü geliyor arkadaşlar ve bu videoyu izlediğiniz tarihle beraber şu anda on bir gün kaldı. Ve yine onunla beraber gelecek olan, yeni gelecek olan tüm eşyaları sizlere göstereceğim. Ve yine eskilerden gelecek olan eşyalarımız varsa eğer onları da ilerleyen tarihlerde göstereceğim diyelim. Arkadaşlar on dört Şubat'la beraber gelecek olan eşyalarımız içerisinde bir adet bu tarzda bir erkek kıyafetimiz olacak. Yani erkek kıyafeti olarak yani idare edilebilir olmuş. Yine bu tarzda bir kız kıyafeti veriliyor. Tabi arkadaşlar bunlar bir etkinlik içerisine gelecek ve yine bu etkinliğin de özel parçaları yani tokenları olacak. Evet arkadaşlar, şöyle baktığımızda sevgililer günü özel olarak bu şekilde bir token gelecek. Ve yine onun haricinde ise yine içerisinde bu tarzda da bir ruh sandığı, sırt çantası, iki tane ifademiz gibi birbirinden farklı eşyalarımız gelecek. Arkadaşlar yine bu şekilde bir bomba deseni geliyor. Yine bu şekilde de iki kişinin yapabileceği ifademiz de mevcut olacak. Yine bu tarzda da bir paraşüt deseni de geliyor. Yine paraşüt deseni olaraktan da hiç de fena olmamış açıkçası. Ve yine bu şekilde yeni bir gül ifadesi, seviyorum sevmiyorum gibi bir ifade geldi ve her yapışınızda daha farklı bir varyasyonla karşılaşıyorsunuz. Evet arkadaşlar, sevgililer günüyle beraber gelecek olan ödüllerimiz de bu şekildeydi ve şimdi gelelim şans çarkına. Arkadaşlar şimdi ben bu şans çarkını size tam olarak bir tarihini veremiyorum ama tarih olarak verecek olursam eğer Şubat ayında kesinlikle gelecek bir etkinlik ve içerisinde de hiç fena olmayan ödüller de var. Tabi bize nasıl gelir orası meçhul çünkü biliyorsunuz bize gelen mistik mağaza ve diğer server'a gelen mistik mağazalar arasında veya şans çarkları arasında farklılıklar oluyor. Ama yine ben sizlere Şubat ayına gelecek olan mistik mağazayı da göstermek istiyorum. Neyse arkadaşlar, şans çarkı olarak bu tarzda bir şans çarkımız gelecek. Yine içerisindeki ödüllere bakacak olursak eğer hiç fena ödüller yoktur. İlk olarak bu tarzda bir erkek kıyafeti olacak. Yine erkek kıyafet olaraktan da idare eden bir kıyafet olmuş. Evet, onun haricinde ise yine bu tarzda da bir kız kıyafeti olacak ve arkadaşlar bu kıyafetler de yeni gelecek ve daha oyun içerisinde gelmediği için bu kıyafetler yüksek ihtimalle bize bir şans çarkı içerisinde gelecek. Yine içerisinde ifadelerimiz filan da olacak. Tabii öyle güzel ifadelere beklemeyin ama hiç yoktan iyi diyebileceğimiz ifadeler olacak. Evet, onun haricinde ise arkadaşlar yine içerisinde bu tarzda bir erkek kıyafeti daha olacak. Yine erkek kıyafeti olaraktan da bence fena olmamış. Yine şöyle baktığımızda paraşütümüz falan var, ifadelerimiz var.
Neyse arkadaşlar, kıyafet açısından bence gayet de güzel eşyalar getirmişler. Yine geldiği zaman da bu etkinliği de sizlerle beraber kesinlikle elmas harcarız. İçerisinde yükseltme kutusu, isim değiştirme kartı veya da bu tarzda ifadelerimiz de olacak. Tabi arkadaşlar bu şans çarkının ne zaman geleceğini size söylemiyorum ama Şubat ayında gelecektir. Zaten tarih netleştiğinde yine bir video içerisinde sizlere tarihini açıklarım. Evet, bu da göstermiş olduğumuz son etkinlikti. Peki bu göstermiş olduğum etkinlikler içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti? Yeni gelecek olan tilki etkinliği mi, ücretsiz dinamik ikili kartı mı, sevgililer günde verecek olan tüm eşyalar mı, yoksa yeni gelecek olan şans çarkı mı? Yine bu konu hakkında olan düşüncelerinizi ise tabii ki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Tabii yine benim en çok hoşuma giden etkinliklerden bir tanesi kesinlikle şans çarkı olmuştur. Çünkü uygun fiyata birçok ödül alabileceğin etkinlikler genellikle bu tarz etkinlikler oluyor. Her ne kadar ki içerisindeki ödüller o kadar değerli olmasa da en uygun fiyata alışveriş yapabileceğimiz yer orası. Evet, her neyse arkadaşlar, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizler de bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük ama büyüme potansiyeli gösteren kanalına destek vermek istiyorsanız eğer iki saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Kendinize iyi bakın.